Merhaba sizlerle. Arkadaşlar Burak oyunları taklidi. Merhaba sizlerle. Şu teknikleri göstereceğim arkadaşlar. Ben Burak değilim. Burak gibi konuşuyorum. Başım. Evet arkadaşlar, şu tekniğimize başlıyoruz. Arkadaşlar ayağımızın tam şu kısmıyla vuracaksınız arkadaşlar. Oraya vurmazsanız top yerden gider. Ama tam çalışanlar ayağın her tarafıyla üstten vurabilir. Topun tam şu yan kısmına vuracaksınız arkadaşlar. Biraz alttan. Şöyle. Ayağınızın şurasını gelecek şekilde şöyle. Ve denge ayağımızı topun biraz biraz daha ilerisine koyacaksınız arkadaşlar. Böyle vuracaksınız. Evet arkadaşlar, gösteriyorum. Örnek şut. Arkadaşlar bir daha. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir sert bir de alan küçük ya arkadaşlar. Biraz ince. Ondan dolayı vuramıyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Like atmayı ve yorum atmayı unutmayınız. Hepinize görüşürüz.